Merhaba arkadaşlar, size akıllı telefonunuz olmadan WhatsApp uygulamasını nasıl çalıştırabileceğinizle ilgili birkaç yöntem göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde bir tane tablet bulunuyor. Android tabanlı bir tablete WhatsApp uygulamasını yükleyerek ne yapabilirsiniz? WhatsApp'ınızı çalıştırabilirsiniz. Bazen telefonlarımız arızalanıyor. Bunu servise gönderme ihtiyacı hissediyoruz veya e, telefona erişemeyebiliyoruz. Telefonumuz olmayabiliyor. E, tuşlu telefon kullanma ihtiyacı hissedebiliyoruz. Bu gibi durumlarda da WhatsApp'tan gelen mesajları kontrol ed- edebilmek için gördüğünüz gibi birinci yöntem olarak tablette Google Play Store üzerinden ne yapabilirsiniz? WhatsApp uygulamasını yükleyerek WhatsApp mesajlarınıza erişebiliyorsunuz. Burada e, uygulamamız yüklendikten sonra e, doğrulama aşamasında eğer herhangi bir tuşlu telefon kullanıyorsanız doğrulama kodunuz buraya numarayı girdikten sonra oradaki telefona gelecektir. Telefona geldikten sonra doğrulama kodunu girerseniz artık WhatsApp'a erişebilir. Bu uygulamayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu akıllı telefonsuz e, WhatsApp'a erişme yöntemlerinden bir tanesi. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar bilgisayar üstünden erişeceğiz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Hemen e, bilgisayar ekranımıza geçip oradan anlatımımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, birinci yöntemimiz tablete WhatsApp uygulamasını kurmaktı. İkinci yöntemimiz ise Windows tabanlı bir bilgisayara Android emülatörü kurup e, buradan WhatsApp'ı kurmaya çalışmak arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Bu emülatörlerden ben e, size göstermek adına iki tane e, uygulama indirdim. Bunlardan ilki BlueStacks diye geçiyor arkadaşlar. Bu bir Android emülatör. Diğeri ise Nox adında diğer bir emülatör. Bunlar dışında da farklı emülatörler mevcut arkadaşlar. Onu da video altında linklerini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunları hemen internet üstünden indirmemiz gerekiyor. Nox yazdığımız zaman arkadaşlar Nox'un burada resmi sitesi bulunuyor gördüğünüz gibi. Nox Player diye geçiyor. Burada download linkini tıklayarak şurada e, ben daha önce e, zaman kaybımız olmasın diye bunu bilgisayarıma indirmiştim. Gördüğünüz gibi Nox'un üç yüz altmış dört megabayt civarında bir dosyaymış arkadaşlar. Bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Diğer emülatörümüz ise BlueStacks ise arkadaşlar gene resmi sitesine girdiğinizde hemen şurada gördüğünüz butona tıkladığınızda webten indirme e, bağlantısı geliyor. Yani şöyle küçük bir dosya iniyor. Gördüğünüz gibi sekiz yüz seksen beş kilobayt. Bu ne yapıyor? E, tıkladığınız anda emülatörü online olarak bilgisayarınıza kuruyor. Ben zaman kaybı olmasın diye bunları zaten bilgisayarıma indirmiştim. Gördüğünüz gibi de buradaki setup'a tıkladıktan sonra masa üstümüze şu iki tane kısa yol e, geliyor. Bunu kurduğumuzda ise bu ve şurada görünen gene bu iki kısa yol ekranımıza geliyor arkadaşlar. Bunlar Android emülatörlerimiz. İlk Android emülatörümüzü açalım, çalıştıralım. Arkadaşlar bu yazılımlar ücretsiz, ücretsiz olduğu için de bu tarz reklamları göstermeleri tamamen normal ve gördüğünüz gibi emülatör açıldı. Android işletim sistemim şu anda tamamen gördüğünüz gibi emülatörüm bilgisayarımda açılmış oldu. Burada Google Play Store'ye giriş yapıyoruz. Burada eğer siz hesap girişi henüz yapmamışsanız ne yapıyorsunuz? Gmail hesabınızdan kullanıcı adı ve şifresi girerek öncelikle oturum açıyorsunuz. Ben daha önce oturumu açtığım için benden oturum açma isteğinde bulunmadı. Ama eğer ilk defa kurmuşsanız sizden ne istiyor? Burada tabii ki e, oturum hesabı istiyor arkadaşlar. Bu da buraya da Gmail hesabınızı girdiğinizde e, gördüğünüz gibi Google Play Store'ya açılıyor. Buradan da hemen WhatsApp'a tıklayıp ne yapıyorsunuz? Ben de şu anda bu emülatörde kurulu olduğu için e, kaldır ve aç butonları etkin. E, eğer ilk defa gene kuracaksanız burada yükle butonu etkin oluyor. Ben de kurulu olduğu için arkadaşlar bu tamamen bu şekilde. Hemen tekrar ana ekranımıza dönüyoruz buraya tıklayarak. Gördüğünüz gibi WhatsApp uygulamamızı ne yapmışız? Buradaki emülatöre kurmuşuz. Buraya tıklayıp WhatsApp'ımızı çalıştırıyoruz. Tabii ki bu telefonda olduğu gibi doğrulamak için gene bizden onay istiyor. Numaramızı girdikten sonra doğrulama kodu bizim cep telefonumuza geliyor. Tabii ki telefonunuzun bu esnada açık olması gerekiyor. Orada eğer telefonunuz yoksa arkadaşınızın telefonuna takarak da oraya onay kodunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Geldikten sonra burayı eğer doğrularsanız WhatsApp mesajlarınızı rahatlıkla artık ne yapabileceksiniz? Gördüğünüz gibi Windows üstünden okuyup yazabileceksiniz. Bu bizim e, ikinci yöntemimizdi. Gene aynı şekilde burada da diğer bir emülatörümüz var. Hemen bu uygulamayı kapatıyorum. Bu emülatörü de tanıtmış olduk. Sizler için eğer ilk defa bir emülatör kullanıyorsanız sizler için en kullanışlı olan budur. E şunu da belirtmek istiyorum. Bazen telefonlarımızın şarjı çok çabuk bitebiliyor ve biz büyük oyunları cihazımıza kurmak isteyebiliyoruz. Telefonumuzda hafızada yer olmuyor veya sistem kaynaklarımızı çok çabuk tüketiyor veya şarjımızı çabuk bitiriyor. Bu gibi durumlarda da bu emülatörleri kullanarak ne yapabilirsiniz?
Oyunlar yükleyip veya farklı uygulamalar yükleyip bilgisayar üstünden o oyunları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da parantez içinde belirtmiş olalım. Hemen burada bu emülatörümüzü kapatıyoruz. Bu emülatörle işimiz bitti. Hemen diğer emülatörümüzü çalıştıralım ve bunun üstünden de ne gibi bir işlem yapacağınızı hemen göstermeye çalışalım. Bu arada tabii emülatörümüz açılırken dediğim gibi RAM'e aktarma sürecinde burada her zaman olduğu gibi bir bekleme süresi var. Doğru, gördüğünüz gibi buradaki barda yükleniyor hafızaya. Şu anda bu emülatör Android beş olarak görünüyor. Arkadaşlar bu emülatörün farklı versiyonlarını da kurabiliyorsunuz. Android versiyonu değişkenlik gösterebiliyor. Burada Android'imiz başlarken biz ne yapalım? Burada ne yapabiliyorsunuz? Bu emülatörün sayısını arttırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben göstermek amacıyla burada Android yedi ve Android beş şeklinde iki adet emülatör yükledim. Ne yapabiliyorsunuz? Tabii ki bu emülatör sayısını bu uygulama sayesinde arttırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni emülatör ekle seçeneğinden burada Android'in versiyonunu da belirleyerek şu anda bundaki son versiyon Android yedi olarak görünüyor. Buna tıklayarak yeni emülatörleri ne yapabiliyorsunuz? Nox'ta tanımlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar BlueStacks için de bu geçerli. Gene buradaki uygulamaya tıkladığınızda gördüğünüz gibi şu anda bir tane emülatörüm var. Bu emülatör sayısını gene buradan ne yapabiliyorsunuz? Arttırabiliyorsunuz. Bu da gene aklınızın bir köşesinde bulunsun. Evet arkadaşlar, şu anda Nox emülatörüm açık duruma geldi. Burada gördüğünüz gibi Android beş ile çalışıyor şu anda bu. Burada Tools bölümüne geldiğinizde Google Play Store burada bizi karşılıyor. Şöyle tıkladığınızda gene her zamanki gibi sizden oturum açmanızı isteyecek. Evet, buraya ilk defa giriş yapıyorsanız sizden kullanıcı adı ve şifresi istiyor. Ben kendi kullanıcı adımı hemen giriyorum. Şifremizi de giriyoruz. Oturumumuz burada açıldı. Evet, onaylıyoruz bu güvenlik istemlerini. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Google Play Store açıldı. Buradan WhatsApp'ı yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi install butonuna tıklıyoruz. Sözleşmemizi kabul ediyoruz. Telefonda olduğu gibi buradaki emülatöre de aynı şekilde kurulumunu gerçekleştirebiliyoruz. Şuraya tıkladığımızda yüklemeleri ne yapabiliyoruz? Takip edebiliyoruz. Şu anda iki tane güncelleme olduğunu belirtiyor burada. Hemen şöyle dönelim ve WhatsApp'ımızı kontrol edelim.
Yükleniyor. Buradan ana sayfaya gelebiliyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamızın ana sayfasına şu şekilde dönebiliyoruz. Sağ kliği buradan yapıyoruz. Geri burada arkadaşlar. Çünkü bazı uygulamalardan çıkmak isteyebiliriz. Bu arada bunu da belirtmiş olalım. Evet, sanırım bu zaman alacak. Buradaki emülatörde bunu durduruyorum. Ve diğer yedi olarak açmış olduğum emülatörü çalıştırıyorum. Gene Nox yedi olan versiyonumuz açılıyor. Daha fazla zaman kaybetmemek için. Daha önce bunları test ederken ben yanılmıyorsam bu hesaptan WhatsApp'ı kurmuştum. Şimdi tekrar hemen bir çalıştıralım bunu. Evet, Android'imiz başlatılıyor. Emülatörümüz geldi. Gördüğünüz gibi ben daha önce burada uygulamayı açmıştım Google Play Store'de ve daha sonra WhatsApp'ı burada bu emülatöre indirmiştim. Şurada da zaten ana sayfaya geldiğinizde WhatsApp'ı görüyorsunuz. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi gene burada da doğrulama kodunu istiyor. Burada telefon numaranızı girdiğinizde sizin telefonunuza, bu tuşlu olan bir telefon olabilir. Eğer kendi telefonunuz yoksa arkadaşınızınkine takarak doğrulama kodunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Doğruladıktan sonra ne yapıyorsunuz? Burada artık WhatsApp uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Açık olan sekmeleri buradan kapatabiliyorsunuz. Buradan ana ekrana tekrar dönüş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu emülatörümüzü de kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde telefon olmadan WhatsApp uygulamasını nasıl kullanabileceğinizi size iki yöntemle göstermeye çalıştım. Bunların birinci yöntemi tablet yöntemi, diğeri ise Android emülatörlerdi. Bu emülatörlerden de iki tane örneği burada yükleyerek size uygulamalar olarak göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, başka ders ve çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.